Sonbaharın gelişiyle birlikte şahin ve kartal gibi yırtıcı kuş türlerinin İstanbul'dan göçü başladı. Biz de bugün Beykoz'da bir kuş gözlem etkinliğine geldik. Yaban hayatı fotoğrafçısı Alper Tüydeş'in düzenlediği etkinlikte bakalım hangi yırtıcı kuş türleriyle karşılaşacağız.
Ve köprü tarafında bir tane var. Büyük bir kuşa benziyor. Bir bakın nereye doğru. Şahin. Evet, günün türü Şahin olmaya devam ediyor. Bakıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir kuş gözlemcisi olan Bilge'nin yanındayız. Hemen Bilge'ye soralım.
Evet, aşağıda bakın, karşıda bana bakın böyle.
E, nasıl geçiyor bugünkü gözlem Bilge?
Çok güzel. Birkaç tane tür gördüm.
Karşımızda yavru yakın geçen
Neler gördün?
Ee, mesela atmaca gördüm.
Çok güzel.
Ondan sonra saz yelicesi, delice doğanı, bir de yılan kartalı.
Hmm. Hı hı. Oo, harika türler gerçekten. Bugün oldukça fazla şahin de gözlemleniyor sanırım, değil mi?
Hatta Alper hocam günün kuşu Şahin diye bir şaka yapmıştı.
Taktikleri güzel.
Evet, kuşlarla ilgilisin anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Araştırıyor musun kuşları?
Evet ama aslında ben kuşların daha çok akrabalarını a- araştırıyorum. Minik bilgi vereyim, kuşlar dinozorlardan geliyor.
Hmm.
Bütün bu dünyanın etrafındaki otuz bin kuş düşün, kuş türünü e, yapan, en başta he- hepsini oluşturan ku- kuş dinozorları diyoruz biz onlara.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Raptorlar var ya, mesela onlar gibi.
Hı hı. Aa, harika.
Çünkü raptorların falan hepsi tüylüydü.
Bugün en fazla çok şahin geçti.
Evet. Peki sen e, genel olarak hangi kuş türlerine daha çok ilgi duyuyorsun Ayşe'cim?
Şey, yırtıcı olanları yani bugün burada gözlemlediklerimi. Artık bütün okula yaydım kuş gözlemini.
Gerçekten mi?
Bütün aileye, bütün okula artık arkadaşlarım gelip hilal kuş gözlemi yapalım mı bahçede diyorlar.
Harikasın. Sen daha önce kuş gözlemine gelmiş miydin?
Şu anda uygun gözüküyor.
Ee, başka yerlerde diyorum.
Oo, kuşları kuşlara ilgi duyuyorsun o zaman, seviyorsun kuşları.
Evet.
En çok hangi kuş türünü seviyorsun Çağan?
Ee, bülbül.
Aa, neden?
Çünkü çok şarkı söylüyor.
Çok güzel şarkıları var, değil mi?
Evet. Çok güzel kuşlar gördük.
Mesela?
Kartal falan gördüm.
Ay,
Sonra sonra bir tane leylek gördüm.
hangi kuşları en çok seviyorsunuz peki?
Serçe. Deve kuşu.
Evet, iki tepe arası dediğimiz bölgeden yine bir on, onu geçik bir sürü geliyor arkadaşlar.
Şu zamana kadar on iki farklı tür gördük. Yırtıcı kuşlar üzerinden konuşuyorum tabii.
Hangileri mesela?
Çoğunluk şahin. E, Şahin'den sonra günün ikinci türü atmaca oldu aslında. Sonrasında yılan kartalı oldu. Şah kartal gibi ne, ülkemizde koruma altındaki nadir türlerden bir tanesini geçme imk-, geçti. Onu görme imkanı bulduk. Yıl boyu süren bir kuş göçü var aslında. Yani kışın ayrı, yazın ayrı, ilkbahar ve sonbaharlar ayrı ama en yoğun geçişleri bahar ve sonbaharda oluyor. Ve bu geçişlerde sonbahardaki geçiş Ağustos'la birlikte başlar ama Eylül on beş ve Ekim on beş en yoğun dönemidir bunlar içerisinde.
İstanbul ülkemizdeki kuş türleri için en önemli göç rotalarından bir tanesi. Her yıl yüz binlerce kuş İstanbul Boğazı'ndan geçerek farklı bölgelere ya da farklı ülkelere göç ediyor. Siz de bugünlerde İstanbul'da gökyüzüne bakarsanız farklı yırtıcı kuş türlerini görebilirsiniz. Bir sonraki özel haberimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.